Bugün BİM'den aldığım Polosmart marka kulaküstü Bluetooth kulaklık modelini inceleyeceğiz. Bu kulaklık BİM kataloğunda ne zaman yayınlandı bilmiyorum ama galiba yayınlandığı zaman satılmamış, sonradan depodan çıkarıp aynı fiyattan satmaya çalışırlarken yakaladım. Sonra tuttum kollarından, lan dedim bu fiyata nasıl bu kulaklık olur ya? Neyse işte hemen aldım ve şimdi de incelemesini yapıyorum. Merhabalar, ben Taha, Baytaha kanalındasın. Evet, bugünkü inceleme konuğum Polosmart markasının Brezza Wireless kulaklık modeli. Bildiğim kadarıyla hala BİM'e arada bir getirtiyorlar bu kulaklığı. Uygun fiyatlı bir Bluetooth kulaküstü kulaklık arayanlar için mükemmel bir çözüm mü birazdan bakacağız. Mükemmel bir çözüm mü bilmiyorum ama çok uygun fiyatlı bir ürün olduğu kesin. Bu videoyu yayınladığım tarihle kıyaslayacak olursam şöyle birkaç gün önce falan aldım. BİM'den 69 liraya aldım. 69 lira. 69 TL. Bak burada da yazıyor. İnanmazsın diye getirdim. 69,00. Evet, kulaklığın kutusunu inceleyerek başlıyorum. Ön tarafında ürünün bir görseli, marka, model ve sol altta equalizer ses ayarı yazıyor. Bu equalizer'ı nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Kulaklığın üstünde tuşlar mı var acaba? Bası aç, tizi kıs falan diye. Neyse açınca göreceğiz. Kutunun yan tarafında kulaklığın bazı özelliklerine yer verilmiş. Bu arada gördüğün gibi kutunun yine anasını ağlatmışlar. Müzik ve arama kontrolü, katlanabilir ultra hafif tasarım, yüksek kaliteli stereo ses, 6 saate kadar kullanım, uzun çekim mesafesi, ekstrem bas kalitesi. Göreceğiz, basını da göreceğiz. Kulaklık bayağı büyük gibi görünüyor. O yüzden 6 saat birazcık azmış gibi geldi bana. Yani daha büyük bir batarya kullanılabilirdi diye düşünüyorum. Kutunun öbür yanında aynı özellikleri ama burada düz. Bak burası hasar görmemiş, buranın anası ağlamış. Bunu galiba böyle yere koyup üstüne de bir şey koymuşlar böyle. Tamam, iyice patlatmayalım. İşte burada da aynı şeyler yazıyor. Arka tarafında da birçok farklı özelliğine yer vermişler. Bak burada da equalizer ses ayarı yapılabildiği yazıyor. Bunların hepsine videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim zaten. Dolayısıyla daha fazla vakit kaybetmeden kutuyu açıyorum. Evet, kutuyu açar açmaz şöyle siyah bir plastik. Şöyle çıkartacağız sanırım. Dırırırım. Evet, kutunun içerisinden kulaklığın kendisi. Şöyle çevirdim, bir şey var mı? Kırdım lan.
Kırdım lan.
Yok, herhalde kırmamışımdır. Bunu aynen koyuyorum yerine. Kulaklığın kendisi. Şurada bir adet Türkçe kullanım kılavuzu, bir adet micro USB şarj ara kablosu, bir tane de bu. Bu ne? AUX kablosu. Vay. Bak bunu beklemiyordum. Tamam, bu kablodan ne anlıyoruz? Demek ki 3.5 mm jack girişiyle de çalışabiliyor. Micro USB olması üzdü be. Type-C olaydı iyiydi. Ben de iyice şımardım ha. 69 liraya kulaklık alıyorum, bir de Type-C olaydı iyiydi diyorum. Type-C olur mu oğlum 69 liraya? Evet, kulaklığı şu plastikten kurtarıyorum artık. Böyle bir plastik. İçinde bir şey yok. Arkasında bir şey yok. Gördüğün gibi at. Kulaklığımız bu şekilde. Şöyle kısaca elimde tuttuğumda ne hissettiğimi söyleyeyim mi? Bu kulaklık 69 lira olamaz. Ben bunun 69 lira olduğuna nasıl inanırım biliyor musun? Şu kulaklığı şimdi birazdan böyle düzelteceğim ya. Düzeltirken kırılırsa veya telefona bağlanmazsa, çalışmazsa falan 69 liradır derim, okey veririm. Ama şu ana kadar ağırlığıyla, malzeme kalitesiyle, hissiyatıyla çok da 69 lira değilmiş gibi hissettim. Tamam, kulaklığın katlama yerlerini düzeltiyorum o zaman. Bu taraf okey.
Aha, kırılacak herhalde. Kırılmadı. Bu tarafta okey. Evet, kulaklığımız bu. Polosmart Brezza Wireless kulaklık. Oğlum bu nasıl 69 liraya? Bu arada bu ürün şu anda BİM'e falan gelse muhtemelen 200 liraya falan satılır diye düşünüyorum ha. Ben nasıl bunu 69 liraya aldım lan? Evet, kulaklığın tasarımı ve malzeme kalitesiyle başlıyorum. Şu kulak petlerinde kullanılan yumuşak yastıklar var ya, bak bunlar da oldukça iyi gibi geldi bana. Böyle suni bir deri kullanılmış ama ben çok kalitesizim, ben yırtılırım falan hissiyatı da vermiyor. Katlanabilmesi zaten bir avantaj. Kulaklığın şöyle dış taraflarında parlak bir yüzey kullanılmış. Burası böyle tırtıklı gibi. Bak sesi duyuyor musun? Duydun mu? Anladın değil mi nasıl bir malzeme olduğunu? Ben bu sesi duysaydım anlardım. Hemen sol tarafın üstüne kontroller yerleştirilmiş. Burada açma kapama tuşu, volüm artırma ve sonraki şarkı, volüm azaltma ve önceki şarkı, M/EQ yazıyor burada. M mod değiştirirken kullanılacak demek. EQ da demek ki gerçekten equalizer ayarı yapılabiliyor. Ama buradan nasıl yapılabilir ki bu? Şurada da çağrı yanıtlama reddetme için bir tuş var. Bu tuşlar öyle çok sağlam ve kaliteli bir hissiyat vermiyor. Biraz da şöyle sallanınca gürültü yapıyor. Hemen bu kontrol tuşlarının altında şurada micro SD kart girişi var. Demek ki kartı takıp direkt karttan da müzik dinleyebiliyorsun. Burada micro USB şarj girişi var. Kulaklığı şarj etmek için burayı kullanıyorsun. Burada da 3.5 mm jack girişi var. Bu da herhalde şu çıkan kablonun bir ucunu buna bağlıyorsun. Diğer ucunu da telefonuna, bilgisayarına bir yere bağlıyorsun. Dolayısıyla direkt Bluetooth'a bağlanmadan kablolu bir şekilde müzik dinleyebiliyorsun. Bunu da deneyeceğim. Kulaklık başlıkları böyle hafif oynar başlıklı. Şöyle göstereyim. Ama böyle çok kolayca kırılırım demiyor. Yani gerçekten kaliteli bir hissiyat veriyor. Buradaki girişlerin, tuşların yanı sıra şurada bir delik var. Ne deliği olduğunu bilmiyorum şu anda. Şurada da bir delik var. Şimdi bunlardan bir tanesi LED, bir tanesi de mikrofondur muhtemelen. O zaman mikrofon da varsa mikrofon performansı testi de yaparım. Şu iç taraflarında parlak siyah kullanılmış gördüğün gibi. Yani tasarım olarak gerçekten iyi bir iş çıkardıklarını düşünüyorum. Özellikle bunu bu fiyata aldığımı düşününce. Şurada sağ kulaklığın hemen üstünde cihazın seri numarası var. Bunu artık Polosmart cihazlardan alıştık zaten. 2022 0406. Yani bu ürün 2022'nin ya Haziran'ında ya Nisan'ında üretilmiş. Öyle çok eski bir şey de değil demek ki. Bir daha gelir mi lan acaba BİM'e? Bir de gelirse kaç para olur acaba? Evet, bakalım kulaklık bandı uzayabiliyor mu? Ha, uzuyor. Daha bakmadan lan. Evet, şuralardan çekerek de kulaklık bandını uzatabiliyorsun. Uzatması veya kısaltması çok da zor değil. Ama kulaklığı elime aldığımdan beri dikkatimi çeken bir kısım var. O da şurası. Kulaklık bandına çok güzel bir yastık yerleştirmişler. Bu kulaküstü kulaklıklarda bunun önemini söylememe gerek yok herhalde. Kafan ağrımasın ya da yorulmasın diye bunun önemi büyük. Bunu 69 liraya aldım diye kendimi çok şanslı hissediyorum şu anda. Çünkü bu BİM Aktüel'de yeni yayınlansaydı şöyle tahmin ediyorum ki fiyatı minimum 200-250 lira civarında olurdu. Ben kaç aldım? 69'a. Dışı böyle yekpare mat siyah olarak tasarlanmış. Ama şöyle yan çevirdiğinde bir sürü tasarım detayı var. O zaman ben bu kulaklığı bir şarj edeyim, sonra engin tecrübelerimle anlatmaya devam edeyim. Bye.
A few moments later.
Evet, kulaklığı şarj ettim, açtım, dinledim, inceledim ve geldim. Ben buradayım. Şimdi tecrübeyle sabit bazı bilgileri sana aktaracağım. Öncelikle kulaklık şarj olurken şuradaki led sabit bir şekilde kırmızı yanıyor. Tamamen şarj olduğunda da sönüyor. Kulaklığı açmak için şuradaki tuşa basılı tutuyorsun. Yok canım, ciddi olamazsın. Evet, basılı tutup açıyorum kulaklığı. Açıldığında buradaki led mavili yeşilli bir şekilde yanıp sönüyor. Şu anda bunu görünce eşleşmeye hazır olduğunu anlayabilirsin. Telefonu getirip Bluetooth'u açıyorum. Şimdi burada diğer bir konu devreye giriyor. Cihaz Bluetooth'ta Polosmart FS51 olarak görünüyor. Kutuda bildiğin gibi Brezza Wireless kulaklık yazıyor. Ama bağlanırken Polosmart FS51 olarak görüyor. Buna tıkladığın zaman da zaten otomatik olarak bağlanıyor. Ayrıca kulaklığın kontrolleri de gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Şarkıyı durdur, başlat, sonraki şarkı, önceki şarkı, basılı tuttuğunda sesi açıyor, sesi kısıyor, mod değiştiriyor vesaire. Yani bunların hepsi kusursuz bir şekilde çalışıyor. Kulaklığın kulakta duruşu oldukça sağlam ve rahat. Bak biliyorsun kanalda da yayınladım. Başka kulaküstü kulaklıklar da incelemiştim. Ama emin ol hiçbiri bunun kadar rahat değildi. Ses yüksekliği idare eder. Çok kısık da değil, çok yüksek de değil. Ortalama diyebiliriz. Ses kalitesine gelecek olursam en başta şunu söyleyeyim. Gerçekten equalizer ayarı var lan. Şu tuşa basınca equalizer ayarı değişiyor ve 6 farklı mod var. Yani bunlardan birkaçı hiç kullanılacak gibi değil. Mesela birinde tüm frekansları kapatıp 300 ile 600 arasını açmışlar gibi. Öyle dinlenmez. Ben bu equalizer modlarından birini favorim yaptım ve o modda dinledim şarkıları. Şimdi genel ses performansına bir yorum yapacak olursam tiz frekanslar biraz düşük. Bu da sesin derinden ve boğuk gelmesini sağlıyor. Tüm equalizer modlarında bu durum böyle. Midler yani vokallerin ses çözünürlüğü çok iyi değil. Yani böyle kristal gibi gelmiyor ses. Basa gelince equalizer ayarına göre en çok değişen kısım bu. Benim favori equalizer ayarında bas bayağı iyi geliyor ama şarkı bas yoğunluklu bir şarkıysa bazı yerlerde ses patlayabiliyor. Tabi bunlar rahatsız olduğun anda equalizer ayarını değiştirebiliyorsun. Çok iyi değil mi ya? Yani bu kulaklık fiyatına göre çok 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 iyi işler başarmış diyebilirim. Şimdi ben bu fiyatına göre diyorum da yarın bir gün BİM bunu yine getirse videonun başlarında da söylemiştim zaten 69 liraya satması mümkün değil. Ama yapacak bir şey yok. Ben 69 liraya aldım. O zaman hadi bir de bu 69 liralık kulaklığın mikrofon performansına bakalım.
Selam arkadaşlar. Şu anda Polosmart Brezza Wireless kulaklık kulaklarımda ve sessiz bir odanın içerisinde telefon görüşmesi yapıyorum. Bu yaptığım görüşmeyi de herhangi bir üçüncü parti yazılım kullanmadan kayıt altına alıyorum. Yani sen de bu kulaklıkları kulağına takıp telefon görüşmesi yaparken sesin karşı tarafa aynen böyle gidecek.
Evet, kulaklığın mikrofon performansını da duydun. Nasıl buldun? Yorumlarda fikirlerini belirtirsen sevinirim. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutma. Şimdi çok hızlı bir şekilde şu AUX kablosuyla nasıl çalışıyormuş görelim. Bak telefonun Bluetooth'unu kapatıyorum. Şu anda telefonla kulaklık bağlı değil. AUX'un bir ucunu kulaklığa, diğer ucunu da telefona bağlıyorum. Şu anda çalması lazım değil mi? Evet, Bluetooth'u kapatıp kablolu bir şekilde de bağlanabiliyorsun ve gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Bak ses geliyor mu? Kulaklığı mikrofona yaklaştırdım bu arada. Bayağı gelmiştir yani ses. Evet, kulaklık kablolu olarak da cıncık gibi çalışıyor. Ya şu kabloları bir türlü istediğim gibi katlayamıyorum lan. Kablo da iyi ha bu arada. Öyle çok adi bir şey değil yani.
İlla anlaman için bin kere mi anlatmalıyım ama illa, illa.
Evet, bu videoda BİM'den 69 liraya aldığıma çok şaşırdığım bir kulaklık modelini inceledim. Polosmart Brezza Wireless kulaklık ya da FS51, Bluetooth'ta öyle görüyor. Şöyle genel bir inceleme toparlaması yapacak olursam 69 liraya bu kulaklık imkansız. Zaten şu anda 69 liraya hiçbir şey alamıyorsun. Yani benim aldığım fiyata göre çok çok yüksek bir kalitede ürün olduğunu söyleyebilirim. Genel toparlamamı da bitirdiğime göre videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.